Merhabalar efendim, radyolarınızın başına hoş geldiniz. Bugün de Rabbimin konuşturduğu gibi olabildiği kadar anlaşılır olmaya, faydalı ve güzel şeyler konuşmaya niyetlenmiş olarak sizlerle buluşturan Rabbime şükürler olsun diyorum ve programıma başlıyorum. Tekrar hoş geldiniz efendim. İnşallah iyi ve afiyettesinizdir. Eliniz işinizde olsun, gönlünüz eşinizde olsun, kulağınız bizde olsun inşallah. Ee, yavrularınızın gönlü de eşinizde ve sizde olsun. Hep birlikte gönül huzuru içinde Rabbimizi hakkıyla zikreden, hakkıyla şükreden ve onu, Rabbimizi hayatın her aşamasında aktif olarak hisseden, bilen, anlayanlardan eylesin cümlemiz efendim. Efendim ben bugün yine aile diyeceğim ve ailedeki böyle insanın canını acıtan, insanı üzen, moralini bozan, bazen hayattan koparan yığınla şeyler yaşanıyor. Ve bu yaşanan şeylerde insanların bazen böyle çöpü çöp üstüne koymaya takatim yok derler ya, bir iğne kaldırmaya takati olamayacak derecede morali, motivasyonu düşüyor, enerjisi e, kayboluyor neredeyse. Bugün şöyle bir düşünce oluştu bende. Bir, geçimi kolay insan olmak ne demek? Bu nasıl olur? İki, bir şeyin değişmesi için yaptıklarımızın değişmesi gerekir. Acaba biz senden başlamalısın, sen düzelmelisin derken kendimize düşen ne kadar yapıyoruz? Elimizi taşın altına ne kadar koyuyoruz? Ve biz nasıl sorumluluk alıyoruz? Ve biz daha iyi olmak için kendimize düşeni yapıyoruz da mı ondan sonra muhatabımıza başlıyoruz? Bir de muhatabımıza yöneliyoruz yani. Bir de bir insanı daha iyiye sevk etmek için hangi dil, üslup kullanılmalı? Nasıl yaklaşılmalı? İnşallah bunu birlikte sizinle paylaşmaya gayret edeceğim. Aileyle ilgili, insanla ilgili konuşulacak o kadar çok şey var ve o kadar ciddi sorunlarımız var ki Allah-u Teala bunları zaman zaman gündeme getirmeyi, en önemlilerini, en acillerini gündeme getirmeyi, doğru konuşmayı, anlaşılır olmayı ve sözü ilk önce kendisine söyleyenlerden olmayı Rabbimden yürek dolusu niyaz ediyorum inşallah. Efendim, şu anda insan hani dışarıdan gördüğü huzursuz insanlara ya Allah kolaylık versin, ciddi sıkıntısı var falan diyor. Ve insanın çevresinin genişliğine bağlı tanıdığı, bildiği e, insanlar ve e, onların sıkıntıları da ister istemez sınırlı olur. Ama siz bir aile danışmanlığı yapıyorsanız, bir psikoterapistsiniz, size müracaat eden olaylar kadar e, zihninizde örnekler çok oluyor. Bir de onların anlattıkları, bir de yaşadıkları, bir de gelmeyenler, yani size gelmeyenler ama toplumda var olanlar toplumun yapısı hakkında size bir kesit sunuyor ve bu çok ürkütücü, çok korkutucu. Şu anda aileler, yani söyleyeceğim söz acaba maksadı aşar mı diye endişe ediyorum, felaket durumda.
Gerçekten felaket durumda. Çocuklar bir tarafta, eşler, erkekler bir tarafta, kadınlar bir tarafta. Herkes karşısındakini suçluyor. O şöyle yaptı, onun için ben böyle yaptım. Öteki diyor ki hayır sen öyle yaptığım için ben böyle yaptım. İyi de yanlış yapmanın mazereti var fakat doğru yapmak için hiç mi gerekçemiz yok bizim? Hiç mi haklı gerekçemiz yok? Bir insan eşin niye sana öyle davrandı diye Allah hesaba çekmeyecek eğer biz onu o noktaya getirmemişsek. Eğer biz ona tetikleyicilik yapmamışsak, eğer biz ona o hareketi yapması konusunda onu o hareketi yapmaya zorlayacak bir tetikleyici en kırı olmadıktan sonra Allah onun davranışından da bize hesap soracak. Peki sen niye öyle davrandın? Onun e, sana doğru davrandığını görüyordun. Sen yanlış davranıp da onun ayaklarını kaydırmaya, onu da yanlışa sevk etmeye ne hakkın var derse ben Allah'a nasıl hesap vereceğim? Birincisi bu, ben sevk etmiş olmamalıyım. İkincisi, eğer ben bu arada sevk etmişsem bile e, bunu fark ettiğim anda özür dileyip bu durumu düzeltmek için ne gerekiyorsa bana yapmayı da gerektirir bu farkındalık. Onun için de daha en başta benim doğru bir insan olma niyetimin olması lazım. Kendime düşeni yapmaya niyetimin olması lazım. Ve Allah'ın hesap sorarken kişilere tek tek hesap soracağı. Çünkü amel defteri tek kişilik, mezar tek kişilik, kabir tek kişilik. Kimsenin kabrine kimse yatmayacak. Kimsenin amel defteri kimsenin eline verilmeyecek. O zaman akıllı olan bir insanın yapacağı en hayırlı, en iyi, en makbul şey, Ya Rabbi ben biliyorsun ki bir ton günah işlemeye, en kötüsünü işlemeye müsait bir potansiyel taşıyorum. Ben zayıfım ama sen güçlüsün. Ben bilemem ama sen bilirsin. Ben kayabilirim ama sen kaymazsın. Benim ellerimi bırakma. Benim senin emirlerine sıkı sıkı bağlanmamı, tutup bırakmamamı sağlayacak olan dinamikler her neyse beni onlara yakın kıl. Beni onlarla iç içe eyle. Onları benim tutacaklarım, tutacağım dallarım eyle. Ben onları tutup ve hiç bırakmayayım. İnsansa insan, fikirse fikir, kitapsa kitap, bakış açısıyla bakış açısı. Ben kendimi onarmak ve evet ya kulum sen iyi bir insansın diyeceğin hale gelmek istiyorum demesi lazım. Derdi olanın tedbiri de olur. Eğer bizim ben doğru, düzgün, adam gibi, yani Allah'ın tam da istediği gibi bir insan olmak niyetini taşımazsam o zaman bunun arayışında da olmam. O zaman benim bir sohbetten çıktıktan sonra ya aslında çok doğru söyledim, ya yapamıyoruz işte deyip geçiştirdiğim, haya, kaba tabiriyle hayatı ıskaladığım durumların olması bana bir şey katmaz. Ben ne niyetle, ne tarafa ve nasıl adım atıyorum, hangi arayış içindeyim, Allah bundan beni hesaba çekecek. Allah bundan beni hesaba çekecek. Dolayısıyla Ben ilk önce eşime şuna buna değil kendime bakmalıyım. Ben bugün ne yaptım? Ben bugün eşimin daha iyi davranması için ona nasıl yaklaştım? Nasıl davrandım? Nasıl konuştum? Benden eşime yansıyan neydi? Bunun iyi olması için ben ne yaptım? Benim sözlerimin eşimi onarması için, kendilik algısına destek olması için, özgüvenini, değerlilik duygularını, yeterlilik duygularını desteklemesi için ben ne yaptım? Efendim, bana göre, benim inancıma göre bir insanın bu dünyada çok önemli üç görevi vardır. Kimilerine göre birdir, kimilerine göre beş on olabilir. Bunlar bana göre ve tartışmaya açık şeyler. Birincisi, benim ne yaparsam lehime, ne yaparsam aleyhime olacağına dair bilgi donanımımın olması. Neye göre? Allah'a göre. Ölçümüz Allah. Ve onun sevgili Habibi ve bizim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, Hazreti Muhammed Efendimizin yaşamadığına göre, yaşadığı hayata göre benim ne yapacağıma, ne yapmayacağıma, ne yaparsam benim lehime olacağını, ne yaparsam aleyhine, aleyhime olacağına dair zihnimde beni hareket ettirecek bilgimin, donanımını, donanımımın olması lazım. Onlar bana bir hassasiyet, bir duyarlılık kazandıracak. Benim zihnimde Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Celle Celaluhu, Peygamber ne getirdiyse onu alın diyor. Kur'an-ı Kerim teorisi, peygamber pratiği. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için deniyor ki o yaşayan Kur'an'dı. Yani Allah Resulü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı yaşayan bir insandı. Bize Allah onu örnek olarak aldı. Dolayısıyla bir Kur'an'ımız var, bir peygamberimiz var. Doğrular buna göre. O yüzden de ben eşine muamelede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmış? Eğer benim önümde öyle bir kriter yoksa, annem şöyle dedi ben ona göre davranayım. Babam böyle dedi ben ona göre davranayım. Ya arkadaşlarım bana şunu dediyse kim ne derse desin, bu anneniz babanız değil hocanız bile olabilir. Eğer dinle, eğer Allah Resulü'nün hayatıyla çatışıyorsa orada bir değer yoktur ve kişiye değer de kazandırmaz. Yaptığı şeyde değer olmayanlar onunla değerlenemezler. Ondan o hareketleri yapmaktan şahısta bir şey kalmaz. Ha kalır ne kalır? Yaptığı yanlışsa yanlışı bulaşır. Ama iyilik adına, güzellik adına, mana adına, Allah'a yaklaştırmak adına değerli bir şey yapmazsak bize değer katmaz. O yüzden de bizim başkalarının bize ne diyeceğine göre değil, Allah'ın ne diyeceğine göre hareket etmemiz lazım. İşte annelerin, babaların, çocuklarının zihin yapılarıyla ilgili şöyle bir endişeleri olmalı. Evladım, eğer sen büyüdüğünde ben bir yanlışa düşer, din bir şey söylüyor, ben bir şey söylüyorsam senin ölçün dindir. Baktın ki ben yaşlılıktan dolayı, bilmemekten dolayı, kuşak farkından dolayı sana, eşine, çocuklarına bir şey söylüyorum ama o yanlış. Beni de kırma, incitme ama Anneciğim teşekkür ederim fikrin için ama biz bunu yapacağız diye ve bildiğini yap oğlum demesi lazım. Oğlum ya da kızım, hayatta bir tek gerçek var. Allah'ın istedikleri. Hayatta bir şey tek var. Onun güzel Resulünün, Habibinin hayatında yaşadıkları. Başka doğru da yok. Başka güzellik de yok. Bununla eşleşen her şey senin kabulün olmalı. Ama bununla çatışan hiçbir şey de senin gözünde, gönlünde, hayatında yer bulamamalı demesi lazım. Anne babanın en önemli görevi çocuğun zihnine bir ölçü koymak. Ölçü. Eğer ölçü yanlışsa tartı da yanlış olur. Eğer bizim kıyas ettiğimiz şeyler kendi ölçülerimizse, kendi değerlerimizse o zaman bunların bir manası yok. Ama Allah'ın değerleri ise ve bizim değerlerimiz de Allah'ın ve onun güzel Resulünün değerlerine göre oluşmuşsa o zaman sorun yok. Zaten o bizim olmaktan çıkıyor. Benim onlar böyle iki sağlam kaynağım varken benim fikrimin ne değeri olabilir ki? Ne önemi olabilir ki? Ne anlamı olabilir ki? O zaman benim senin diye bir şey yok. Sadece Rabbimin ve onun güzel Resulünün söyledikleri diye bir şey var. Onun için anneler babalar sadece bu sağlam ölçüyü vermeliler. Evladım, Allah'ın ölçüsünü ölçü bilmezsen sana hakkımı helal etmem. Ak sütlerimi helal etmem sana yavrum diyecek. Eşinden başkasına bakarsan, harama girersen, harama meyledersen, rızkına haram karıştırırsan, evlatlarının başında baba gibi sahip çıkmazsan, işini yürütmek zorunda değilsin ya da işine gecenin bir yarılarına kadar başında durmak zorunda değilsin. Ama çocuklarının başında durmak zorundasın. İşini ona göre ayarla. Erken kapat işini. Biraz karın eksik kalsın. Asıl karın ailede çocuklarınla beraber onların sevgisiyle, onların muhabbetiyle birlikte oluşmuş muhteşem bir yürek cennetidir diyelim. Birlikte yaşadığınız, paylaştığınız şeylerdir. En değerli şey budur. Yığınla bir çuval paran olsun, hesabını bilmediğin kadar bankalarda hesapların olsun, taşınır taşınmaz mülklerin olsun. Çocuğunun gönlü sana buz gibi ise, eşinin gönlü sana buz gibi ise bir anlamı yok ki. on üç on dört yıllık evliler boşanıyorlar mahkemede. Hakime beyefendi diyor ki ben hep ailem için çalıştım. on dört yıldır ben ailem için çalıştım. Eşi de diyor ki her şeyi biz yalnız yaşadık, sensiz yaşadık. Çocuğumun ilk gülüşünü görmedin. İlk yürüyüşünde elinden tutarken yanımızda yoktun. Hastalandık yanımızda yoktun. Çocuğun okulunda toplantılara gittik yanımızda yoktun. Biz senden bu kadar para kazanmanı istemedik ki. Biz seninle birlikte olmayı istedik. Hafta sonları bile çalıştın. Tatile gittik ama tatilde de konuşacak bir şeyimiz yoktu. Çünkü paylaşacağım bir şey paylaşmadık. Eve geliyorsun, yatıyorsun, sabah erkenden çıkıyorsun. Telefonda nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim, sen de iyisin. Hadi iyi, iyi çalışmalar yapıp gidiyorsun. Komşudan farkımız kalmadı. Bu hayat değil. Hayatı kaçırıyoruz. Hayatı ıskalıyoruz. Para için hayatı ıskalıyoruz. El ne derle meşgul olarak hayatı ıskalıyoruz. Evim tertipli düzenli olsun diyerek hayatı ıskalıyoruz. Ya benim özgürlüklerim ne olsun diyerek hayatı ıskalıyoruz. Çocuğum başarılı olsun diyerek hayatı ıskalıyoruz. Aslında bu söylediğimiz şeyler yanlış değil ama yerinde, zamanında, dozunda kullanmadığımız için bizim lehimize olabilecekken aleyhimizde oluyor. O yüzden hayatı kaçırıyoruz biz. Dolayısıyla efendim, Annelerin, babaların en önemli görevlerinden birisi çocuğunun zihnine onu düşündürecek sorular, onu düşündürecek, adım attıracak dualar ve bir ölçü bahşetmektir. Bu varsa Allah'ın izniyle diğer her şey gelir. Ama bu yoksa da başka şeylerin kolay kolay geleceğini düşünmüyorum. Demek ki çocuklarımıza ölçü vereceğiz. Eline metre diye verdiğimiz ölçü eksik olursa çocuk bütün e, ölçtüğü şeyleri yanlış öl- ölç- ölçer. Tartısı bozuksa bütün tarttığı şeyleri eksik tartar. Navigasyonu çalışmıyorsa dağın başına götürür bırakır geldiniz der. Dolayısıyla ölçümüzün bize nereyi gösterdiği, bizim sahip olduğumuz ölçülerin, sahip olduğumuz zihnimizdeki taşıdığımız soruların, yaptığımız duaların bizi nereye taşıdığı çok önemli. Bunlar anne babanın bir haliyle, iki söylemleriyle çocukta oluşabilecek bir şeyler. Biz bugün o kadar çok şeyi kaybettik ki bunu nasıl bulacağımızı bilmiyorum. Rabbim hayırla bize buldursun inşallah. Dolayısıyla biz hayatta geçimli olmak zorundayız. Biz hayatta kendimizden başlamak zorundayız. Biz hayatta kendini onarma ustası olmak zorundayız. Bunun başka yolu yok. Eğer bunlar olmazsa insanın ne zaman neyle karşılaşacağı hiç belli olmuyor. Bir de bakıyorsun daha dün görüştüğümüz birisi hemen vefat haberi geliyor. Ne oldu? İşte kalp krizi dedi doktor. Hani derler ya, ölüm geldi cihana, baş ağrısı bahane. Ne oldu da kalp krizi geçirdi? Sağlamdı, bitti. Ömrü bitti, bir şey bahane oldu. Peki Allah bize ne zaman gel diyecek? Bilmiyoruz. Peki benim bunları yapmamam halinde önümüzde zaman var. Biz Allah'la haşa bir anlaşma imzaladık. Ey kulum, ben şu kadar sana süre sana e, zaman tanıdım dedi de onun için mi bu kadar çarçur ediyoruz zamanı? Ve yaptıklarımız bizi onarır. Yanlış yaparsak da yaptıklarımız bizi bozar. Herkes ne yapar? Kendisine yapar. Herkes heybesine bir şeyler biriktiriyor. Herkesin bir azık torbası var. Onu harcıyor. Peki bu azık torbasında bizim taşıdıklarımız bizi Allah'a yaklaştırmıyor, uzaklaştırıyorsa buna kim mani olacak? Sana senden gelir bir daat lazımsa, gayriden ümidin kes, imdat lazımsa demişler. Şimdi biz hani derler ya kaçanı kovalıyorum diye. Neyi kovalayacağımızı bilmemiz lazım. Ne kaçıyor, neyi yakalamamız lazım. Bir şeyi yakaladığımız zaman eğer o yakaladığımız şey bizim tam da yakalamamamız, yakalamamız gereken şey değil de yanlış şeyleri tutmuşsak, onları bırakmıyorsak, diğerleri geçiyor. Hiç kimse ya bu bunu yanlışlıkla tuttu, bunu bırakır, bıraktığı zaman ben de yerimde durayım, bu beni tutar nasıl olsa demez, hiçbir şey demez. Zaman demez bunu, ömür demez bunu, sağlık demez bunu, fırsatlar demez. Hepsi gidiyor. Hepsi gidiyor. O zaman ben benim için bugün vefat edecekmişim gibi düşünüp ben şu ana kadar Allah'ın hoşlanmadığı ne yaptım? Bundan sonra ne yaparsam Rabbimin huzurunda, Rabbimin katında Ben makbul bir kul olurum ve Rabbim benden razı olur sorusuyla nasıl alelacele borçlarımızı veririz, helalleşme, helalleşmemiz gerekenlerle helalleşiriz, İşte eksik bıraktıklarımızı tamamlamaya çalışırız. Can havliyle bu yirmi dört saati nasıl geçireceğimizi bilemeyiz, değil mi? yirmi dört saatimiz bile olmayabilir. Nefes alıp veremeyebiliriz, verip alamayabiliriz. Hepsi bundan ibaret. iki bin ikide yazmıştım galiba. Bir çerçevedeki resim diye bir şiirim vardı. Aslında ben şair değilim de manzum bir yazı gibi düşünebilirsiniz. Onu bakayım toparlayabilirsem size okuyayım. Şimdi aklıma geldi. Metni de yanımda yok. Allah yardım etsin, toparlayayım inşallah. Çerçevedeki resim. Hayatımız bir tuval, davranışlarımızsa birer fırça darbesi. Yaşadıkça desenler oluştururuz. Rengini duygularımızdan, şeklini anlayışımızdan alır bu hayat denen çerçeve. Eğer bilgiyle ve narince kullanırsak fırçayı, herkese hoş gelen bir eser olur hayat. Yok eğer karalarsak hoyratça, bakanların içini karartacak bir desene dönüverir hayat. Bırakın bakanları, o tuvalin hayatı kararmıştır. Gündüz yerine geceyi, rahatlık yerine sıkıntıyı, mutluluk yerine mutsuzluğu seçmiş, ömrüne yazık etmiştir. İyi davrandığımızda sevinecek, yanlış davrandığımızda da üzülecek olan yine biziz. O yüzden de hayat hiçbir zaman alışveriş değildir ve fakat daima veriş ve alıştır. Allah'ı kazanmanın yolu aileden geçer, cenneti kazanmanın yolu aileden geçer. Çünkü aile insanın test edildiği alandır. Dışarıda herkes iyi. Dışarıda herkes kibar, dışarıda herkes böyle e, doğru tanınmak için çaba sarf ediyor. Özel alanlarda, kapalı kapılar ardında gizli, parantez içi şeyler yapanlar bile umumun içinde bunu yapmıyor. Niye? Sosyal bir onay ihtiyacı var insanlarda. Ama şunu ne yazık ki biliyoruz ama bilmiyoruz gibiyiz. Allah her türlü kapının arkasını görüyor. Her türlü parantezin içini Allah görüyor. Allah gördükten sonra kulun görüp görmemesinin bir manası yok ki. Kulun gözünde tamam rezil olmayalım, imajımız bozulmasın ama asıl bizi yaratan, ekmek veren, su veren, hava veren, beynimizin oksijensiz kalmamasını sağlayan, ya bana beni var eden birisi, bir makam var. Asıl olan o değil miydi? Asıl olan benim onun gönlünü kazanmam değil miydi? O zaman elbette sosyal hayatta da adam gibi olalım. İster kadınımız olsun, ister erkeğimiz olsun doğru davranalım. Gerçekten sosyal onay önemlidir. Sosyal yönden insanın iyi tanınması önemlidir. Bu e, sosyal hayatın inşa edilmesi, insanların birbirini görerek daha iyiye sevk olması açısından bu gerçekten gerekli ve iyi bir şey. Fakat kapalı yerde de Allah görüyor ve aile kralların bile, bile giremediği bir kale denir aile için. İnsanın kalitesi ailede belli olur. İnsanın nasıl bir insan olduğu ailede belli olur ve ailedeki yaşananlar turnusol kağıdı gibidir. İnsanın kimyasını açığa çıkarır. İnsanın yapısını açığa çıkarır. O yüzden de ailesiyle bir insan nasılsa Gerçek yapısı odur. Eşine nasıl davranıyorsa gerçek yapısı odur. Çocuğuna nasıl davranıyorsa gerçek yapısı odur. O yüzden de eğer asıl azmaz derler, halk arasında bir söz var. Asıl azmaz derler. Öyle insanlar tanıdım ki bu insanlar karşısındaki yanlış davransa bile asaletini bozmuyor. O kadar temel ki, o kadar güzel ki bir asalet var. İşte bu asalet erkeği beyefendi, kadını hanımefendi yapıyor. İşte o asalet insanı yüceltiyor. Yükselmek asalet katmaz, yüceltmek asalet katar. Beşer olarak dünyaya gelmiş bu bedeni İbn Arabi'nin ifadesiyle tedbir ettiğimizde, eğittiğimizde, bu bedene Kur'an temas ettiğinde Yesrib'in Medine olması gibi bu beden orman olmaktan kurtulur, Medine'ye döner. Medeni olur. Kur'an'la tanışan her yer aydınlanır. Kur'an'la tanışan her yer güzelleşir. Allah Resulü'nün hayatıyla insan şekil bulduğunda dosdoğru olur. Tabiri caizse dağlar bile, eşyalar bile ona selam verir. Çünkü o Allah'ın dinini yaşamak için doğrulmuştur. Onun için adım atıyordur. Onun yeryüzüne hakim olması için, insanlığın e, felaketten kurtulup felaha kavuşması için yürüyordur. Yürüyen ayete dönüşmüştür. Yürüyen Resulullah'ın sünnetine dönüşmüştür. O ne kadar muhteşemdir. O ne kadar güzeldir. O ne kadar saygındır. İşte Rabbim her birimizi birer birer yeryüzünün yıldızları gibi, yeryüzünün güneşi gibi yürüyen, davranan, yaşayan müminlerden eylesin. Efendim daha iyi olabiliriz. Hangi durumdaysanız, hangi durumda olursanız olun daha iyi olabilirsiniz. Eşiniz bu adam hiç değişmez dediğiniz adam değişebilir. Ben asla değişmem derseniz değişebilirsiniz. Değiştiren Hazreti Allah. Doğru adım atalım. Lütfen yardım almaktan çekinmeyin. İnsanın aklı her şeye yetmiyor. Başkasına akıl verebiliriz programın içinde de söylediğimiz gibi ama kendi aklımızı olayın bizzat içinde olduğumuz için, olaya duygular karıştığı için yapamayabiliriz. Danışmanlık almak peygamber metodudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için denir ki çevresindekilere en çok danışandı denir. O yüzden sizden istirhamım, İyiye gitseniz bile daha iyi olmak için ne yapabiliriz diye lütfen bilen birilerine danışın. Bilen yol almış, bilmeyen düz yolda şaşmış derler. Allahu Teala yaptıklarınızı yapacaklarınızı hayır eylesin. Allahu Teala işlerinizi rast getirsin. Allahu Teala İlk önce değişmeye kendinden başlayan, karşısındakine sabırla muamele ederek kendi doğru, asil ve nitelikli insan tavrını koruyanlardan eylesin. Allah'a emanet olun efendim. Tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.